Selamlar arkadaşlar. Yine güzel bir videoyla birlikteyiz. Tofaş aracımızı yapmaya devam ediyoruz değerli dostlar. Ufak tefek restorasyonları kaldı. Çok küçük ufak tefek sıkıntıları kaldı gerçekten. Bunları çözmeye çalışıyoruz. Bildiğiniz üzere motoru yeni yapıldı, şanzımanı yeni yapıldı aracımızın. Diferansiyelde hiçbir sıkıntısı yok. Aracımızda zaten aldığımızda ağır bir kazası yoktu değerli dostlar. Şu an Tofaş bize kullandıkça zevk vermeye başladı. Gerçekten bu araçlar artık klasik oldu değerli dostlar. Tabii ki ufak tefek sıkıntıları var hala. Şu, o da rahatsız olduğumuz kapı içleri ve otomatik kilitlerde bir sıkıntı var aç kapada. Onun haricinde hiçbir problem yok. Tatmin edici bir ses sistemi var aracımızda. Değerli dostlar. Şimdi de kardeşim İsmail alacağım, işten çıktı. Onu da alıp araca bir gaz ayarı yaptıracağız. Gidelim yavaş yavaş değerli dostlar. Şöyle çıkalım buradan. Ya bu araçlar iyi de değerli dostlar. Ama şunu da hak ediyor. Ya bir hidrolik olsaymış bu araçlar tadından yenmeyecekmiş. Görmüş olduğunuz gibi çok ağır direksiyonu var. Ama 93, 94'lerin bazılarında hidrolik var. Bazılarında yok değerli dostlar. Ama 93 modeller zaten komple kara direksiyon. Hidrolik yok yani değerli dostlar. Uzun zamandır video çekemiyordum değerli arkadaşlarım. Arıza videolarına devam edeceğiz. Tofaş'ımızın restorasyon videolarını zaten atmaya başladım. Değerli arkadaşlar. Çok da bir şey kalmadı. Bugün iki tane arıza videosu atacağım. YouTube sorularına çok gelen arıza videolarını atıyorum. 2 gün önce yeni yükledim değerli dostlar. O videoyu izleyebilirsiniz. Hararet, bu araçlardaki hararet sorununu anlattım geniş çaplı. Neden olur, neden yapar? Afyon soğuk memleket, Afyon'da sıkıntı olmuyor ama şeye gidin, Antalya veya böyle deniz kenarına gidin, Aydın'a gidin. Araç başlar bunlar hararet yükseltmeye değerli dostlarım. Şimdi gidiyoruz. Hıdırlık'tan çıktık. Hıdırlık'tan çıktık. Şu an Afyon merkeze inmeye başladık. Ya bir de şöyle sigortalar hakkında bilgi vereyim bu araçların. Malum günümüzde sigortalar çok yükseldi değerli dostlar. Bu aracın da sigortası geçmişti. Bunu da daha dün yaptırdık.
Zamanı biraz geçmişti sigortanın. Kaç para çıktı dersiniz? Hiç kaza bela yok araçta. Ve bizim kazamız da yok. Hani böyle değerli dostlar. Bu araca 11.000 lira sigorta çıktı. Yani şimdi sigortaları da ne bileyim bu rakamlar çok yüksek yani ya sigorta olarak değerli dostlar. Yani bu bir sistem mi değişecek? Ne değişir bilmiyorum ama model çok düşük modelli araçlara da böyle çok ağır şeyler çıkabiliyor. Bir arkadaşım yaptırdı değerli dostlar. Onun da kazası varmış. 15 bin lira sigorta çıktı. Ya bunlar ne olacak böyle yani, bu sistem iyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyoruz ama valla sıkıntılı bir durum yani bence. Değerli dostlar. Yani Allah sonumuzu hayır etsin. Hem sohbet edelim hem yol yapalım. Hep devrileceksin. Vallahi ablam devriliyordu 3 tekerde ya. Allah korusun ya. Öyle dönülür mü? Allah'tan ayağını koydu, düzeltti kendini. Önümde de bir Honda gidiyor arkadaşlar. Honda Civic. Ya adamlar da yapmış şimdi arabayı ya arkadaşlar. Yani beyaz, bu araca da beyaz yakışıyor. Kırmızı. Bu Honda'lara kırmızıyla beyaz ayrı duruyor ya. Yapmış abi adam. Gerçekten yapmış. Maşallah diyelim. Adamın arabasına nazar değdirmeyelim arkadaşlar. Bundan sonraki alacağımız araçlar hakkında biraz bilgi aktarayım sizlere. Benim fikrim, ben 2010-2011 arkadaşlar şey almak istiyorum. Honda Civic almak istiyorum arkadaşlar. Hanım diyor SUV modeli alalım diyor. Ben diyor yere yakın arabayı sevmiyorum diyor. Captiva tarzı araç bakıyor. Ben Honda Civic tarzı araç bakıyorum. Captiva arkadaşlar, Captiva alacağız ama Chevrolet'in SUV modeli. Otomobil ruhsatlı araç. Muayeneler onun 3 yıl mı 2 yıl mı? Öyle bir durum söz konusu. Kardeşim buraya arıza vermişsin, dörtlü yak. Adam arkana yanaşıyor bak. SUV modeli bakıyoruz arkadaşlar. Captiva tarzı bir araç almayı düşünüyoruz. Eğer denk gelirse temiz Honda Civic Elegance modelini almaya çalışacağız. Onlardan üst segment araçlara yavaş yavaş çıkıyoruz artık. Biliyorsunuz biz Şahin'den geldik. Şahin'e bindik değerli dostlar.
Ya bu Afyon'un minibüsleri ne olacak böyle abi ya? Şimdi demeyeyim demeyeyim diyorum. Ya var ya bu Afyon'un minibüsleri arkadaşlar cellat gibi ya. Söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum. Ya bir tane yolcu adam en sağ şeritten en sola yanaşacağım diye uğraşıyor. Madem oradan yolcu alacaksın, senin en sağ, hani sol şeritte ne işin var? Sol şeritten en sağa yanaşacağım diye uğraşıyor. Abicim benim ya. Güzel abim. Demeyeyim demeyeyim diyorum. İnşallah bu Afyon'un ulaşımı da çözülür bir şekilde. Yani ne bileyim, ulaşımını çözemedik ya biz Afyonkarahisar'ın. Ki yani bir karışıklık var. Alt geçit yaptık, üst geçit yaptık. Yani bir sorun var yani bizde arkadaşlar ya. Bu trafik yönünden çok sıkıntı yaşıyoruz. Evet değerli dostlar. Şeye gelelim. Alacağımız araca. Bu videonun altına da yorum yaparsanız arkadaşlar bir 550-600 bin lira bandında nasıl bir araç alabiliriz? Siz neleri önerirsiniz? Sizin görüşlerinizi de alalım. Yorumlarınız beni mutlu ediyor. Yazabilirsiniz. Bazı arkadaşlar eleştirebiliyor. Tamam ama eleştirsin arkadaşlar. Sıkıntımız, sorunumuz yok. Değerli dostlar, hakaret olmadığı sürece, küfür olmadığı sürece her türlü eleştiriye varız değerli arkadaşlarım. Genelde YouTube sorularında şöyle bir şey var. Hep arıza yönünü yazıyor arkadaşlarım. İşte benim aracımda şöyle bir arıza var, böyle bir arıza var. Ya ben şimdi buradan varsayım olarak bir şeyler yazmaya çalışıyorum değerli dostlar. Hani başıma geldiyse iyi kötü araçlardan da anlıyoruz. Hani nokta atışı yapamam yani. Hani senin aracında şu var bu var, görmeden bakmadan bir araca yorum yapmak da ne kadar doğru bilmiyorum ama yine ben fikirlerimi paylaşıyorum sizlere. Hani görmeden bir şeylerin şeyini yapmak da sıkıntı. Nokta atışı yapamam yani. Ha, yakın bir şey söylerim. Arızaya yakın bir şey yine bahsedebiliriz, söyleyebiliriz yani. Geçen arkadaşım birisi bir video atmış. Abi diyor benim aracımda şöyle bir ses var diyor. Marşa basıyor arkadaşlar. Triger çevirmiyor. Triger çevirmiyor. Biz şöyle bir şey yaptık bu konuda. Trigerin kopuk olduğunu ben anladım ama arkadaş oldukça üzüldü. Değerli dostlar. Şimdi şu ışık yansın geçelim. Şurada biraz sıkıntılı durum var.
Şimdi şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar attığı videoda. Marşa basıyor, araç boşa dönüyor. Dedim triger kopuk dedim senin aracının kardeşim. Bu dedim çalışma normal bir çalışma değil. Ya dedi abi dedi işte dedi nasıl oradan dedi bilebilirsin dedi vesaire bilmem ne. Bir gün sonra tekrar yorum yazmış arkadaş. Abi senin dediğin çıktı, aracın trigeri kopukmuş. Ya değerli dostlar hani tamam bazı şeyleri görüntü üstünden bir şeyler üstünden çözmeye çalışıyoruz ama yani arızaya yakın yine ben bir şeyler söyleyebilirim yani size. Bir bilgi söyleyebilirim yani. Yakın bir şeyi söyleyebilirim. Burası Saypata Mahallesi, Ankara Karayolu. Değerli dostlar, buradan sanayiye gideceğiz ve gaz ayarı yaptıracağız araca. Aracın ya çok yakıyor. Yani yeni motor yaptırdık araca. Su gibi yakıyor ya. Bir sıkıntı var yani. Ona bir baksınlar. Bir problem olduğu kesin yani araçta. Daha dün aldım 300-350 liralık. Yani çok bir şey bir yere de gitmedim. Depo yine düştü. Kırmızı yanıyor. Tabii biz petrol ofisleri yani birçok yerden gaz alıyoruz arkadaşlar. Bunun etkisi olur mu bilmiyorum ama ya çok çabuk bittiğini düşünüyorum ya. O, yani 10 litrenin 15 litrenin falan az bir litre değil yani Tofaş için. Tofaş araç bu kadar yakmıyor diye biliyorum ben. Daha önce Tofaş kullandım. Bu derece yakması bana normal gelmedi. Evet, yazın geldiği nasıl belli? Düğünler falan başlamış Afyonkarahisar'da. Konvoylar, monvoylar oldukça etkili değerli dostlar. Kardeşim almaya yaklaştım. Şuralarda bir yerde bekleyecekti beni. Gelmedi mi acaba henüz? Gelmedi gibi. Şuradan bekleyelim. Kardeşim İsmail'i. Şu durakta bekleyen mi diyeceğim. Bu da değil ya. Bu da değil. Aynen, biz şurada bekleyelim. Saat vermişti ama daha gelememiş demek ki. Evet değerli, değerli arkadaşlar. Sizlere güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Güzel videolar oluşturmaya çalışıyorum. Bu videoyu da sohbet amaçlı düzenledim. Kardeşim İsmail de gelseydi onunla da birlikte bu aracın bir değerlendirmesini yapacaktık. Onu henüz gelmedi. Ben burada bahsedeyim.
Bu aracımıza yeni motor yaptırdık. Yeni diferansiyel yaptırdık. Vites geçişleri falan harika. Artık kullanıldıkça zevk veriyor araç. Ama uzun yola gideceğim için bu araçlar bana olmuyor değerli dostlar. Maalesef. Aydın Afyonkarahisar arası yaptığım için yani beni çok yoruyor. Ha, bu şehir merkezleri için vesaire için çok güzel, çok güzel araçlar. Hala günümüzde de kullanılıyor. Görüyorsunuz. Temizini, bakımlısını aldıktan sonra inanın hiçbir arkadaşımız sorun yaşamaz. Ha, sorun nasıl yaşar? Sen bakımı gelince yağ değiştirmesini yapmazsan, sen bakımı geldiğinde trigerini değiştirmezsen, ya arkadaşlar bakım olmadıktan sonra değil Tofaş, Mercedes'e binseniz kar getirmez. Niye? Bakım olacak araçlarda. Kullanıyoruz ama bakmıyoruz maalesef. Birçok arkadaşımız değer vermiyor. Yağ değişimi geçmiş adamın umrunda değil. Motor lambası yanıyor. Niye yanıyor diye merak bile etmiyor kardeşimiz. O yüzden araçlarımıza bakacağız. Sorun yaşamayacağız değerli dostlar. Çünkü bunlar da ruh, beden, hani ruh olmadığı sürece yaşıyor ya. Bizle yaşıyor yani. Adam biz konuşamıyor yani sadece. Benim şu ağrım var, benim bu ağrım var diyemiyor. Bunu senin görmen lazım. Kullandıkça senin bilmen lazım değerli dostlar. Arıza videolarını çekmeye devam ediyoruz. Yine bir iki arıza videosu çekeceğim bugün de değerli dostlar sizler için. Yorumlar gelmiş, sorular gelmiş. Bunların cevabını da bugün vereceğim sizlere. Bu aracımızı satıyoruz değerli dostlar. Biliyorsunuz malum. 198 bin lira istiyoruz aracımıza. Motoru, şanzımanı yeni, kaportası bir sağ köşede hafif bir sıkıntısı var. Onu da biz yaptıracağız. Yaptıramazsak da fiyattan düşeriz. Siz kendiniz yaptırırsınız. 198 bin lira olarak aracımızı satışa çıkarıyoruz. Yerine Honda Civic veya böyle biraz daha model yükselteceğiz artık. Sizlerle birlikte değerli dostlarım. Ama bu aracın tabii ki genç arkadaşlarımız için arızaları olursa cevap vereceğiz. Ben normalde kendim Tempracıyım ama kardeşim Tofaşçıdır, İsmail Bangir. Ben yine arızaları vesaire gibi konuları kanalımızda değerlendireceğiz değerli dostlar. Bir de beni eleştiren arkadaşlar var. E, I gibi cümleleri çok kullanıyorsun diyorlar. Arkadaşlar ben düşünerek konuşuyorum. Düşünerek konuşan her insan bu kelimeleri ve i'yı, e'yi kullanır. Niye? Mantıklı cevaplar vermeye çalışıyorum. Bir de görmüş olduğunuz gibi tek konuşuyorum. Yani yanımda, sağımda, solumda kişi yok. Ben sizlerle tek buradan sohbet etmeye çalışıyorum. O yüzden bu e diyor, hani kelimeler kullanılıyor, çıkılıyor. Niye? Düşünerek konuşuyorum çünkü.
Kanalıma abone olmayı unutmayın değerli dostlar. Yorum yapmayı unutmayın. Hatta şuradan bir yorum yapın, abone olun sağ köşeden değerli dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.